Oyunumuza geçmeden önce size bir şey söyleyeceğim. Evet, bu söyleyeceğim şey yakında arkadaşlar Megames X H N B Yusuf kanalımızda yirmi sekiz Ocak'ta gece üç challenge başlıyor. Kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. yirmi sekiz Ocak'ta ve kaçırmamak için zil tuşuna basın ki siz de hiç şey yapmayın yani, böyle aksatmayın izlemeleri. Yakında gece üç challenge geliyor ve yirmi sekiz Ocak'ta, çok yakında. Evet, şimdi videomuza geçelim. Herkese selamlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte mister Meat'te karşınızdayım. Biraz önce gördüğünüz bir küçük kanalımızda yakında gece üç challenge başlıyor arkadaşlar. yirmi sekiz Ocak'ta. Yanlış duymadınız, doğru. Gerçekten başlıyor. Tabii yapabilirsek. Yani bakalım ne yapabilirim? Yapamaz mıyım, yapabilir miyim? Ona göre bakalım. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Bak, ilk oyunum oyunu olacağı için belki bitiremeyebilirim. Uzun videolar çünkü benim kanal almıyor maalesef. O kadar uzun olamaz video. Şimdi silahla orayı çektik. Şimdi zaten Ghost modu aldığım için adamın beni görmesi imkansız. Öyle önceki videolarda sesim kesiliyordu. Hoparlöre elim değiyordu maalesef oynarken. Bu hepimiz yap, hepimizin maalesef yaptığı bir şey arkadaşlar. Bakın burada telefon var. Bu telefonla ne yapacağımızı biliyorum. Polis arıyoruz. <clears throat> Şöyle burada bir şey var mı? Hadi bir yerden cutting play. A. Ne? Aman müzik box. Arkadaşlar ben ne yapacağımızı biliyorum. Böyle aslında iki tane ending, üç tane ending var. Bir tanesi kadını kurtaracak. İkincisi kızı kurtaracak. Üçüncüsü de polis arayıp et adamı tutuklatacağım. Et adam bu arada bu adamın. Baksana. Abi çok şişman.
Allah. Niye bol et mi yiyor? Bir vejetaryen sebze falan yemiyor mu bu adam ya? Allah Allah.
Where are you, little mouse?
Sese bak sese. Sese bak. Adam orada butunu yiyor. Biz burada tembellik mi yapıyoruz adam? Sen kesersin. <laughs> Şimdi gidip bakalım burada <laughs> şey yeşil anahtar var mı? Şöyle bakalım. <laughs> Yok, burada yok. Nerede olabilir bu yeşil anahtar? Adam yeşil anahtarı nereye sakladın? <laughs> Aa, buzdolabı, buzdolabına bakmadık. En çok buzdolabında oluyor. Ha? İşte buzdolabı. Bu update'de, yani update böyle sürüm demek arkadaşlar. Bu sürümlerden hepsinde böyle buzdolabında, bu anahtar buzdolabında oluyor. Bu arada domuza dikkat etmeniz lazım. Domuz çünkü seni yutabiliyor. Hayalet modunda domuz seni yutuyor arkadaşlar maalesef. Onu söyleyeyim, en kötüsü. Ben o opsiyonu sevmedim. Allah. Ne desem? Ha, Allah, nereye koydum bunu? Aa, buradaymış. Yani vuramazsın ki. <laughs> Adamı baga soktum. Adam geldi sokaktan. Ve arabaya yakın. Domuza uzak yürüyelim. Hadi, hadi, hadi. Aa, sonunda buldum. Korkutan böyle domuz gelsin bakayım. Ama beni yutamaz. Adam domuzu ne yapıyor ya? Normalde öbür şeyinde böyle hmm, o domuz dışkısıyla, hayvan dışkısıyla hmm, böyle bir iksirin içine katıyordu. <laughs> O kız aslında şu anda şey domuz olan aşağıda duruyor garajda. Aslında adam kendi kızına bunu yapıyor. Terbiyesiz. Kızına niye böyle bir şey yapıyor? Ne? Kızını mı yiyeceksin? Allah Allah. Domuz eti zaten aram. Ne? Domuz eti haram sadece ben cutting pliers'ı bulamadım. Nerede bu cutting pliers? Cutting pliers bana çok lazım abi. Neredesin? Neredesin cutting pliers? Nereye saklamış olabilir? Bu arada arkadaşlar önceden yaptığım Granny oyununu hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Öyle. Hmm, Granny oyunu oynamıştım. Çok eğlenceliydi bana göre. Hatta siz duymamışsınız.
Ama Granny seni yok yakalarsa, yani oyunu bitiremezsen yoksa Granny seni sufle yapıp yiyecek demiş. <laughs> Vallahi birazcık komik şey yapmak istedim. Şimdi gidip oradaki kapıyı açıp biraz ve bir videomuzu bugünlük bitireceğiz. Aşağıda ne var? Başka bir videoda bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kısaydı biliyorum. Ama başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi, sağlıklı kalın. Bay bay.